Başrolde Sağlık programına hoş geldiniz. Ben Murat.
Ben Tolga.
Bugün Tolga ile çok güzel bir konu daha konuşacağız. Tolga, bugün kalp sağlığı ve egzersiz konuşacağız.
Hı hı.
Nasıl bir ilişki var? Dünya Sağlık Örgütü zaten en az haftada 150 dakika yürümüyorsanız hiç yürümeyin diyor zaten.
Evet, kesinlikle.
Aslında biz yapılan çalışmalarda, araştırmalarda haftada 150 dakika bile yürümüyoruz. Aslında 150 dakika diyor haftada. 3'e bölseniz 50-50-50. Aslında çok büyük rakamlar değil bunlar, süreler değil. Sen ne söylemek istersin bununla alakalı?
Bir kere biz biliyoruz fiziksel inaktivite, fiziksel hareketsizlik kalp hastalıklarının çok önemli bir sebebi. Ve düzenli egzersiz yapanların da kalp hastalığına yakalanma riskinin daha düşük olduğunu, hatta kalp hastalığı olanların da düzenli fiziksel egzersiz yaptığı takdirde ölüm riskini azalttığını biliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa Kardiyoloji Cemiyeti bu konuda şunu söylüyor. Haftada minimum 150 dakika orta düzeyde bir egzersiz ya da haftada en az 3 gün ve en az 75 dakika dinamik egzersizlerin yapılması gerekliliği konusunda söylüyor.
Evet.
Ve yapılan çalışmalar şunu göstermiş gerçekten Murat. Düzenli fiziksel egzersiz yapanlar hiç yapmayanlara göre, yani sedanter yaşayan insanlara göre kıyaslandığında kalp nedenli ölümlerin %20-30 daha az olduğunu göstermişler.
Evet.
Bu yüzden fiziksel egzersiz çok önemli gerçekten. Tabii şu da çok önemli Murat, yani egzersiz doğru yapmak. Egzersizin volümü, tipi, bunlar çok önemli kavramlar. Şimdi eğer siz bir kalp hastasıysanız ya da gizli bir kalp rahatsızlığınız varsa ve yanlış yapacağınız bir egzersizden dolayı da kalp hastalığını tetikleyebilir.
Kalp krizi geçirdim, stent takıldı. Bazı doktorlar egzersiz yapma dedi, bazıları egzersiz yap dedi diyor.
Hı hı.
Ne yapması lazım bu insanın, bu hastamızın?
Şimdi şöyle, öncelikle diyelim ki kişi aktif yaşayan bir insan. Bu kişi çok yüksek yoğunlukta bir egzersiz yapmayacaksa herhangi bir kardiyovasküler değerlendirmeye gerek yok. Ya da sedanter yaşayan bir insansa ya da çok yüksek risk faktörleri varsa, ki bu yüksek risk faktörleri içerisinde işte ailede kalp hastalığı, şeker hastalığı, kişinin kilolu olması, kolesterol yüksekliğinin olması, sigara içmesi gibi kalp risk faktörlerinden bahsediyoruz. Bunlar varsa bu gibi kişilerde düşük egzersiz yoğunlukta egzersiz yapacaksa sorun yok. Ama orta ve yüksek yoğunlukta egzersiz planlanıyorsa mutlaka kardiyovasküler değerlendirme yapılacak. Nedir bu kardiyovasküler değerlendirme? Bir kalp doktoru tarafından bir muayene edilecek kişi. Bunun içerisinde egzersiz testleri tabii ki çok önemli. Egzersiz testi normal olan bir kişi, şikayeti de yoksa o zaman normal bir egzersiz programına dahil olabilir. Ama egzersiz testleri bozuk olan kişilerin öncelikle mutlaka anjiyografi yaparak bunun değerlendirilmesi gerekir. Çok yüksek riski olan kişilerde bazen egzersiz testleri yetersiz olabilir. Bu gibi kişilere daha çok görüntüleme yöntemleriyle egzersiz testlerinin birlikte yapılması daha da önemli hale gelmektedir. Burada önemli nokta demin senin sorduğun gibi, yani bir kalp krizi geçiren kişi nasıl bir egzersiz yapmalı? Şimdi kişi kalp krizi geçirdi, anjiyografiye aldık ve baktık ki kişinin kalp damarlarında çok ciddi bir problem yok.
Yani %50'nin altında darlıklar var. 3 damar tutulmamış, kalbin fonksiyonu iyi, kasılması çok iyi, hastanın bir ritim bozukluğu yok. O zaman bu gibi kişilerde orta yoğunluktaki egzersizleri bu kişilere önerebiliriz. Ancak hastaya anjiyografi yaptık, 3 damar hastalığı var. Ana koroner arter hastalığı %50 ve üzerinde bir darlıkla seyrediyor. Ya da bir damarında %90'dan fazla bu darlık var. Kalp fonksiyonları azalmış, ritim bozukluğu var. Bu hastanın öncelikle tedavi edilmesi lazım. Daha sonra 3 ila 6 aylık periyotlarda, yani 3 ay ya da 6 ay sonra bu hastaları egzersiz programlarına dahil etmek gerekir.
Tolga, obeziteli bireyin nasıl egzersiz yapması lazım?
Şimdi Murat, obezite zaten biliyoruz ki en önemli sebebi fiziksel inaktivite.
Evet.
Yani kişi hareketsiz ve bu da obezitenin çok önemli bir sebebi. Şimdi obez kişilerde tabii ki önemli nokta şu: sadece obezite mi var yoksa obezite ile birlikte eşlik eden risk faktörleri de mi var? Bu durumda tabii ki eğer eşlik eden risk faktörleri varsa obez kişilerde hipertansiyon, koroner arter hastalığı gibi, bu kişilere mutlaka iyi bir kardiyovasküler değerlendirme genelde eşlik ediyor, evet.
Genelde de eşlik ediyor, değil mi?
Mutlaka değerlendirme yapmak lazım ki ona göre bir egzersiz programı sunalım. Ama sadece obez bir kişiyi düşünelim. Biz bu kişiyi zayıflatmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Burada da yine önerilen haftada minimum 5 gün ve minimum 150 dakika olacak şekilde orta düzeyde egzersizler. Nedir bu orta düzeyde egzersizler diyebilirsin. Bu orta düzeydeki egzersizler içerisinde tempolu yürüyüş var. Orta ya da uzun mesafe koşular var. Bir de stil danslar var. Bu şekilde kilo vermesine yardımcı olabiliriz. Ama orta düzeydeki bu egzersizler tek başına yeterli değil. Yanına mutlaka bir direnç egzersizlerini de eklemek lazım. Bunlar statik ya da dinamik olabilir. Yani ne olabilir? Hafif ağırlık kaldırmaları, işte spor salonlarındaki gibi makinelerle çalışmada buna eklenebilir.
Direnç egzersizlerinde bunu tavsiye ediyoruz, değil mi?
Evet. <clears throat> Ama bu çalışmanın, orta düzeyde yoğunluktaki bir çalışmanın da esasen obez kişilerde yeterince kilo vermeye faydalı olmadığı gösterilmiş. Orta düzeyde kilo verdiriyor. Biz eğer obez kişinin çok iyi kilo vermesini istiyorsak önerilen haftada minimum 225 dakika yüksek yoğunlukta egzersiz yapması. Nedir bu yüksek yoğunluktaki egzersiz? Yüzme, bisiklet, kano, kürek, pentatlon gibi sporlar yapması. Ama tabii ki bu kadar yüksek yoğunlukta bir spor yapacaksa mutlaka kardiyovasküler değerlendirme öncesinde yapalım ki bu hasta bu egzersizleri yaparken bir kalp krizi geçirmesin. Obez kişiler için çok önemli bir nokta da burada vurgulamak istiyorum. Eğer bu kişiler sert zeminde spor yapacaklarsa, yani bir yüzme ya da bisiklet değil sadece sert zeminde spor yapacaksa iskelet sistemi, kas iskelet sistemi yaralanmaları olabilir. Bu yüzden de aktivite süresini 2 saatin altına tutmaları lazım. Ama zamanla kilo verdikçe bu süreç uzatılabilir. Ama 2 saatin üzerinde bir egzersiz yapması planlanıyorsa kilo vermesi için o zaman egzersizler arasında mutlaka 48 saat olması gerekiyor.
Peki Tolga, tansiyonu, hipertansiyonu olan bir birey nasıl spor yapsın, egzersiz yapsın?
Şimdi tabii hipertansiyon çok önemli bir nokta. Çünkü hastalarımız da şunu söylüyor. Ya benim tansiyonum yüksek, yürürsem tansiyonum daha da yükselecek diye bir kaygıları var.
Evet.
Haklı oldukları kısımlar tabii ki vardır ama tedavi edilen olgularda spor yapmasını istiyoruz hastaların. Zaten hipertansiyon da eğer düzenli bir egzersiz yaparlarsa büyük tansiyonlarında 7 mm civa, küçük tansiyonlarında 5 mm civalık bir düşüş sağlıyor. Sadece bir yürüme programıyla bile. Hipertansif hastalarda yine Avrupa Kalp Cemiyeti'nin önerisi minimum 150 dakika olacak şekilde haftada en az 5 gün orta tempolu yoğunluktaki egzersizler öneriliyor. Demin söylediğimiz gibi işte tempolu yürüyüş olabilir bunun içerisinde. Kısa mesafeli bisiklet olabilir. Yine kısa mesafeli yüzmeler olabilir. Bunlar önerilen sporlar ama bunları yine tabii ki direnç egzersizlerinin eklenmesi de kilo vermede hem de tansiyonun kontrol altına alınmasında oldukça faydalı oluyor. Burada önemli nokta şu. Eğer hastanın egzersiz öncesi kan basıncı 160 mm civanın üzerindeyse bu kişilerin egzersizleri ertelenmeli. Önce ilaç tedavisi, kan basıncı kontrolü sağlanmalı, daha sonra egzersiz yapmalı. Çok önemli bir nokta daha var Murat. Mesela günlük hayatında tansiyonu yok hastanın. Ama egzersiz sırasında 200 mm civanın üzerine çıkıyor. Yani halk diliyle 20'nin üzerine çıkıyor. Bu önemli bir durum. O zaman mutlaka bu kişilerin de tansiyonunun tedavi edilmesi gerekiyor. Hipertansiyon pek çok hastalıkla da eşlik edebilir. Tek başına da olmayabilir. Ama özellikle hipertansif bireylerde yüksek yoğunluklu bir egzersiz yapılacaksa yine bu hastada mutlaka kardiyovasküler değerlendirme yapılması gerekir.
Obezitesi olan ve hipertansiyonu olan bireylerin nasıl egzersiz yapsınlar, bunları konuştuk. Peki kolesterol düzeyi yüksek olan hastalar nasıl egzersiz yapsın?
Evet. Bu da çok güzel bir konu çünkü kolesterolün fiziksel egzersizlerle ciddi anlamda düzelebildiğini görüyoruz. Ama bunda belirli parametrelerde düzelme oluyor. Mesela egzersizin en faydalı olduğu parametre trigliserit düzeyi. Yani kandaki yağ oranı aslında bir halkın diliyle trigliserit, kolesterolden ziyade trigliseriti.
Çok önemli çünkü gerçekten bizim toplumda trigliserit yüksekliği çok fazla.
Evet.
Evet, yani inanılmaz derecede bu direkt egzersizle ilişkili.
Direkt egzersiz %50 oranında azaltıyor Murat.
Biz halk olarak o zaman az egzersiz yapıyoruz.
Çok önemli.
Oradan ortaya çıktı laboratuvar olarak.
Kesinlikle. Kesinlikle. İyi huylu kolesterolü %5-10 arttırıyor. Kötü huylu kolesterolü %5 oranında azaltıyor. Şimdi halk şöyle bir şey, tabii bunu hastaya anlattığınız zaman şunu diyebilir. Ya benim kolesterolüm, kötü huylu kolesterolüm yüksek. Siz bana egzersiz verirseniz ilaç vermeden benim %5 azaltacak. Ya da ben o zaman sadece ilaç tedavisi kullanırım diye, bu yanlış bir düşünce. Neden? Çünkü düzenli egzersiz aterojenik dediğimiz, yani kalp damarlarında hasar oluşturan küçük parçacıklı kötü huylu kolesterolü daha büyük partiküllere çevirerek daha az kalp damar hastalığı yapan formuna dönüştürmekte.
Evet.
O yüzden sadece sayısal değerden bağımsız olarak olumlu etkileri var.
Evet, bugün Tolga ile beraber kalp ve egzersiz konuştuk. Bütün sorulara cevap verdik. Çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdin. Türk halkı olarak egzersiz konusunda gerçekten çok eksiğimiz var.
Çok gerideyiz.
Bu noktalara değinmeye çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.